Her şeyin üstündeydin yarim benim için. Kocaman kocaman bakardın kızdığında. Bense üşürdüm sözlerin yağarken üstüme. Düşlerdim her şeye rağmen ellerini. Sen hiç bilmezdin. Çocuk tutumuna rağmen en güzeliydin kainatın. Tebessümünde gözlerin nehirdi sanki. Hele o saçların ardın sıra giderken ne kusursuzdu öyle. İnan çok dalgınım son zamanlarda. Ufak tefek unutkanlıklarımın sayısı da arttı. Bizi ayıran mesafeler kanatmasına kanatıyordu içimi. Her şeye rağmen geceler sonsuzdu ya. Yatarken gözlerin geliyordu aklıma. Fener alayları geçiyordu kalbimden. Dayan kalbim dedim. Yetmedi senli sensizliklere. Ne çiçeğimdin her gün doyunca kokladığım, ne heybemde sakladığım. Bilmediğin gizli gizli notlardı sancılarımın sebebi belki de. Senle olan düşüncelerim yalnızlık kelepçeleriyle bağlamışken dilimi, sana bakmak sandığım hayat, sana sarılmakta bulacağımı ümit ettiğim hayaller gibi. Sana giden tüm yollar kapanmışken ve ben her sabah uslanmak bilmeyen yüreğimde, elini tuttuğumun hayaliyle çırpınsam da, ne yalan söyleyeyim, aylar, mevsimler, yıllar geçti. Bir türlü ben sana seni seviyorum diyemedim.